Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Yeni gelen için ben Victoria. Bugün sizlere, sizlerle birlikte daha doğrusu e, ev turu vlogumu çekiyorum. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Uzun zaman sonra Toca Life'da sizlere ev turu videomu çekiyorum. Biz arkadaşlar taşındık. Ayrıca hala bir aileyiz, onu da söyleyeyim. Biz taşındık işte dediğim gibi. Bugün size ev turumu çekeceğim arkadaşlar. Uzun zaman sonra Toca Life videosuyla sizin karşınızda olmak çok iyi. Çünkü arkadaşlar yeni shorts videoları gelecek ve arkadaşlar ben yeni tablet aldım ve bu sebepten dolayı kalem hem tablet hem de klavyeli. Yani klavyeli değil arkadaşlar ama klavyesini biz sonradan alacağız. Yani arkadaşlar kısacası çok güzel e, shorts videoları falan gelecek kanala. Neyse o zaman artık vlog, vlogumuza başlayalım. Bu arada kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı, e, yani like atarsanız sevinirim yani. Gariban sevindirmek sevaptır. <laughs> Neyse. Ee, evet arkadaşlar, burada bir tane böyle bir çiçek var. Ee, ben bu çiçeği çok seviyorum. Evde iki üç yerde daha var sanırım yani. Ee, o şekilde. Burada bir tane e, kızlarımın çizdiği. Evet bu arada iki tane kızım var. Birinin adı e, bir dakika, birinin adı Zoe, birinin adı Emily. Ee, onların çizdiği böyle bir resim var. Çok tatlı. Burada arkadaşlar küçük böyle kartpostallar var. Bunları çok eskiden kalan. Hem süs olsun diye hem de yani bilmiyorum. Uzun zamandır içini açıp hiç okumadım. Burada eski evimizden kalma yumurta kafalı saksıda böyle bir bitki var. Zilimizde bu şekilde yani. Burada bir tane lamba var. Bir tane kapı açık arkadaşlar. Kapıyı birazcık açık bırakmışım. Burası girişimiz arkadaşlar. Normalde ben her zaman ama her zaman bilirsiniz. E, girişe şey koyarım arkadaşlar. Ne koyarım? Yani işte böyle bitki mitki koyarım. Bu sefer koymadım. Bir de biz daha bu eve yani yeni taşındık. Burada montlar falan yok arkadaşlar. Bayağı tozlu onlar, silemedim yani. Neyse burada bir tane ışıklı bir e, aynamız var. Burada böyle minik bir puf var. Yani ne bileyim ben burada mesela ayakkabılarımı giyerken eşim de ayakkabılarını giyip burada çocukların ayakkabılarını giymelerini yardımcı oluyor. Böyle Hello Kitty taytlarım nasıl? O beni, o beni prenses peri sanıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, burada bir tane böyle işte şey var. Bunun adını unuttum. Boş verin. Burada böyle evimin anahtarı var. Burada eşimle benim cüzdanlarımız var arkadaşlar. Yani olmazsa olmaz, cüzdan önemlidir. Burada küçük domuz böyle bir saksı var. Bilmiyorum niye ama bu sarı domuzu çok tatlı buluyorum yani şey anlamında. Ee, tabii de haram ama yani bilmiyorum. Böyle ne bileyim domuz miniş falan aldım. Bugün gelecek inşallah o da. Yani çok tatlı buluyorum. Burada bir tane böyle bir dezenfekte var arkadaşlar. Ee, gelen kişiler sıkıyor falan. Ve duvarda bir poster var. Kangurulu. Gönderme. Minişlere gönderme. Neyse kangurulu ve çok tatlı. Ben küçükken poster yapıştırmayı duvarlarımı çok seviyordum. Hala da çok sevdiğim için böyle anı bırakmak istedim. Burada böyle bir tane küçük bir lamba var. Halımızda böyle yine aldım. E, pofidik pofidik. Neyse şimdi Salonumuza geçelim. Salona geçmeden önce arkadaşlar burada böyle kalpli bir tablo var. Bu kalpli tablo gerçekten çok güzel. Yine eski evimizden kalma ve burada bir tane bir saksı var. Bitki var daha doğrusu arkadaşlar. O da şey yani gerçek değil o, o sahte. Ondan iki tane e, yukarıda da var sanırım ki var büyük bir ihtimalle. Burada da eşim Luka var. Merhaba. Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. <laughs> Neyse. Arkadaşlar burada yani koltuklar falan arkadaşlar fark ettiyseniz bizim eski koltuklarımız, yani bizim eski koltuklarımız da bu şekildeydi. Fakat arkadaşlar biz özellikle ekstra olarak buraya böyle duba yaptırdık. Yani sütun yaptırdık. İki tarafı da çünkü çok güzel duruyor ve estetik duruyordu. Burada arkadaşlar böyle sahte bir çiçek var. Ee, yani süs olsun diye. Bir tane arkadaşlar burada böyle cips şeyi var. Onu her gün tazeliyoruz yani. Çocuklar istediği zaman gelip buradan alıp yiyor. Burada kağıtlar vardı. Şu an çok toplamaya üşendiğim için şu an toplayacağım. Yukarıda arkadaşlar bunların bir anısı var bu arada. Bunlar çocuklar doğmadan önce okuduğumuz dergilerde bize saklamak istedik. Yani kalsın öyle. Yukarıda okuma kitapları falan var. Bir de arkadaşlar fark ettiyseniz şey televizyonumuz daha büyük bu sefer. Evet arkadaşlar sonra televizyon değiştirdim. Güzel maçlar izleyebileceğim. <laughs> Ya aman. Neyse. Yukarıda arkadaşlar sahte yapraklar var. Yani onları da öyle yapmak koymak istedim. Böyle çok güzel arkadaşlar. Minik de bir öyle bir sehpamız var. Böyle. Şimdi kızlarım için yaptığım oyun yerine geçelim. Aa, ne video mu çekiyorsun? Evet bir tanem. Uzun zaman sonra. Merhaba arkadaşlar. Ben de merhaba diyeceğim. Merhaba. Ay yerim anneciğim. Neyse arkadaşlar bu arada bu kızımın adı Zoe. E, bu kızımın adı da Emily. Evet arkadaşlar benim adım Emily. Benim adım da Zoe. <laughs> Neyse geç bakalım şöyle sen oyuna devam et. Şimdi arkadaşlar şimdi ben anlatmaya devam edeyim. Burada işte kızların böyle bir oyun odası var. Benim bir kızım arkadaşlar böyle küçük eşyalarla oynamayı seviyor. Yani küçük şeylerle. Bir kızım da evcilik oynamayı seviyor. Evet, ben şimdi tilkime sütünü içiyorum. İç bakayım. Ay, sen ne yapıyorsun kızım? Ben de hangisini başrol yapsam bilemedim açıkçası. Timsah mı başrol olsun yoksa zürafa mı? Hmm, timsah başrol olmasın ya, zürafa olsun. Evet arkadaşlar bu şekilde benim gibi miniş oynamayı, yani miniş gibi şeyler oynamayı bayılıyor. Evet. Ben, sen de bayılıyorsun. Ben de evcilik oynamayı çok seviyordum. Tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar burası bu şekilde. Hmm, şimdi mutfağımıza gelelim. Mutfağımız böyle kahverengi temalı. Her şeyi değiştirdim mutfakta. Yani artık içime pek sinmiyordu. Burada yeni bir dolap var. Arkadaşlar ben bu dolabı doldurmadım. Yani çok üşendim. Ve bir an önce vlog çekmek istediğim için doldurmadım. Burada arkadaşlar e, böyle şey var. Tabak, çanak falan var. İşte çatallar var, bardaklar var. Ay, bardaklar var.
Gitme. Ya. Heh. Burada işte, işte çocukların yemek kapları, çatalları, kaşıkları falan var. Burada da bizim e, kupalarımız falan var. Yani kahve falan içiyoruz. Burada ya şu çaydanlığa aşığım ya. Bunu ben gelmesini o kadar istiyordum ki Toca House'a gelmesini çok istiyordum ve sonunda geldi. Geldi arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel. Bunda bir sürü ay. Bunda çok Bunda çok güzel çaylar ısıtıyoruz yani. Burada böyle bir masamız var bu arada. Bu masamızı da ben yeni aldım yani. Çok güzel bayağı sandalyeleri falan. Neyse burada böyle kahve makinesi var da bu niye akıyor ya? Öf. Burada sahte bir çiçek var arkadaşlar. Böyle estetik dursun diye. Mutfak bu kadar yani. Pek anlatılacak bir şey yok. Ekstra pek bir şey eklemedim yani. Şimdi arkadaşlar böyle biz yaz sezonuna geçtik. Ama hani daha henüz havuz mavuza girmiyoruz. Burada bir tane bir odun var. Bu eski evimizden kalma, getirelim dedik. Burada e, benim çamaşır ipim var. E, ama neden diye sorarsanız arkadaşlar ben e, kurutma makinesi kullanmıyorum. Yani sadece çamaşır makinesi kullanıyorum. Ne bileyim, kurutma makinesini pek sevmiyorum arkadaşlar. Neyse. E, burada arkadaşlar böyle şezlong var. E, burada sahte meyve ve şu içecekten var ama bu gerçekten bir içecek yani. Sahte meyveleri sahte olsun diye koymuştum. <laughs> Ay. Neyse burada çocukların oynadığı kum kürek mürek bir şeyler var işte. Burada hmm, ay, bitki var. Bunu ne gösteriyorum ya. Burada arkadaşlar bir tane böyle bir dolap var. E, bu da yine bir yiyecek dondurma mondurma dolabı, şöyle açabilirsem göstereceğim. Evet. Burada da buz gibi havuz var ve yukarıda da bir ışık var. Bir de palmiye, e, ay palmiye ağaçları var. Küçük küçük. Neyse. Arkadaşlar şimdi o zaman alt katımız bitti. Üst kata geçelim. Evet arkadaşlar şimdi üst kata geçtik. Ee, ilk banyomuzdan başlamak istiyorum. E, banyomuz böyle arkadaşlar. Yine eski evimden kalma bir böyle bir e, duşakabin mi artık küvet mi denir bilmiyorum. Küvetli böyle küvet var yani kısacası. Burada arkadaşlar bir tane böyle işte musluk var yani. Bilmiyorum onların ne denir. Burada çocukların diş macunu ve fırçası. Hocam inşallah. Ay! El sabunu ve bizim diş macunu ve diş fırçamız var. Burada havlu asmalık böyle çiçekli bir şey var. Çok tatlı gerçekten. Burada tuvalet var yani bunun hepsini çekebilirim. <laughs> Burada ayna var. Yukarıda da çocukların işte şampuanı, şampuanları, kesesi ve e, şeyleri falan var işte. Neydi bunun adı? Bezleri. Yani bez değil aslında, iç çamaşır falan var işte. Burada şimdi bizim bornozumuz, havlularımız. Ay neyse kalsın öyle. Bir de şeyimiz var arkadaşlar yani böyle ne denir buna? Kese. Kese mi denir? Kese denir işte. E, lif mi ne ondan denir. Bir de arkadaşlar burada böyle işte bizim şampuanlarımız var. Yani bu kadar. Burada pek anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Ben maske pek fazla kullanmıyorum yani. Kullanıyorum ama çok değil. Odamda var yani. Neyse arkadaşlar şimdi çocukların odasına geçelim.
Evet arkadaşlar, burası benim çocuklarımın odası. Yani Zoe ve Emily'nin odası. Yani burası çok anlatılacak şey var. Hemen tanıtmaya başlıyorum. Burada yatakları var. Yatakları iki katlı ve ekstra böyle bir şey var. Bazen kuzenleri falan geliyor diye yani. Burada arkadaşlar çok tatlı, onun ikisinde de olan böyle e, bunlar ne denir, fareleri var ve yastıkları var. Bunları da eskiden Toca House'dan almıştım bayağı indirime. Burada minik bir ördek var. Ben bu ördeği çok seviyorum. Hem de estetik duruyor diye buraya koymak istedim yani. Burada çocukların oyuncak sepeti var. Ay bir dakika. Bu düzen bozulunca yani bir daha o düzeni yeri yapmak o kadar zor oluyor ki ya. Neyse. Bak işte burada çocukların şeyleri var. Ee, burada tokaları var. İşte burada e, böyle hani burada da orada peluş oyuncakları var ama burada da böyle özel koleksiyon yapmak istedikleri peluş oyuncakları var. Ee, burada arkadaşlar resim çiziyorlar da yarım kalmış herhalde yani o şekilde. Ee, burada onların küçüklük time'daki fotoğrafları var. Burada arkadaşlar boya kalemleri var. Yedili. Burada köpüş var. E, ve onların bebeklik çıngırakları var. Üst katta da bakım malzemeleri var. İşte bunların ne bileyim kremleri, mremleri, işte maskeleri, sonra tarağı, şeyi mi, işte o tarz şeyleri var. Bir de bunlar ışıklı bu arada arkadaşlar. Benim çok güzel. Burada bir tane de pano var. Yani o şekilde. Burada ekstra herhangi bir şey yok yani. Şimdi giyinme odama geçelim. Giyinme odamın içlerini, dolaplarımın içlerini göstermeyeceğim ama hani bu şekilde yine bu bitki var. Bunu görüyorsunuz burada. Ve arkadaşlar burada da şeyler var. Çantalar falan var işte. Yani o şekilde pek göstermeyeceğim işlerini. Hatta hiç göstermeyeceğim. Şimdi benim odama geçelim. Evet, geldik benim odama. Şimdi burada arkadaşlar makyaj masam var. Burada böyle ne bileyim işte makyaj yapıyorum. Burada bakım malzemelerim, ne bileyim rujlarım, mujlarım var. İşte el kremlerim, far paletim. Bu arada ben pek arkadaşlar far sürmüyorum ama yine de aldım yani. İlla bazen lazım falan oluyor. Yukarıda bir pano var ve burada kedimizin yatağı var. Ama henüz kedimizi bu taşıma psikolojisine, yani sanki biz onu bırakıyormuşuz da gidiyormuşuz gibi psikolojiye sokmamak için onu veterinere, daha doğrusu kliniğe verdik arkadaşlar. Birkaç gün orada kalacak, hem de biraz hasta zaten, o yüzden verdik. Burada arkadaşlar böyle bir komodin var. Ay, bu mum niye burada ya? Bu mum burada olması gerekiyor. Neyse, burada bir komodin var böyle. Kamera falan var içinde. Burada arkadaşlar telefonum var ve küçük bir puf var. Ee, ve arkadaşlar televizyon var. Eski evimizin, yani ilk taşındığımız evin televizyonunu buraya aldırttık. Yine o sahte çiçeklerden ve yapraklardan var. Bir de yatağımız var yani. Bu şekilde. Eğer videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu tarzda Toca Life videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza e, abone olup like atarsanız çok çok e, sevinirim. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.